Herkese selamlar. Dijital Rehber kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size Xiaomi telefonlarda ya da genel olarak Android telefonlarda klavye boyutunu nasıl değiştirebilirsiniz veya klavye bazen hareketli hale geliyor, onu tekrardan nasıl sabitleyebilirsiniz, onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle klavyeyi açıyorum. Klavyeyi açtıktan sonra sizin şu anda böyle aşağıda sabit bir şekilde durmuyor olabilir. Bunun sebebi de neden olabilir? Onu göstereyim. Şu Q harfinin üstünde dört tane kare var. Gördüğünüz gibi ona tıklıyorum. Burada kayan yazan yere tıklıyorum. Ve şu anda klavyeyi gördüğünüz gibi ekranda istediğim gibi hareket ettirebiliyorum. Bunu tekrardan aynı butona tıklayıp kayanı iptal ettiğim zaman tekrardan aşağıya sabitliyorum. Peki nasıl büyütüp küçültebilirim? Yine aynı dört tane kareye tıklıyorum. Yeniden boyutlandır yazıyor. Sağ altta gördüğünüz gibi ona tıklıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi büyütüp küçültebiliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.